Genç kızların bana doğru eee diye koşmaları falan. <laughs> Dükkanların içine kaçıyordum ama dükkanın içine kaçtığım zaman bu sefer dükkanda çalışanlar aaa oluyorlardı. <laughs> Bir öyle bir zorlanmalar yaşadım. Ben müzik için yaşayan bir adamım. Yaşadığımı gerçekten idrak ettiğim ve çok mutlu olduğum yer sahne benim.
Evet.
Geçenlerde Kocaeli'ndeydik. Dışarıda yüzlerce kişi de kaldı, izdiham oldu bayağı. Onlara da üzüldüm, yağmur altında beklediler. Hani var ya, bilet yok, hiç mi yok? <laughs> Öyle, öyle bir durum. Sahnede ağladım yani bunca zaman sonra yaşadıklarımdan sonra tutamadım artık yani. Zırt akmaya başladı.
Neden doksanlarda kaldık biz?
Yani doksanlarda bir kere insan ilişkileri daha sıcaktı. Bu kadar sanal, bu kadar yapay ilişkiler yoktu. Ev telefonlarıyla konuşuyorduk ve bir yerde buluşup birebir sohbetler yapıyorduk. Kavga edeceksek yine karşılıklı kavga <laughs> ediyorduk. Öyle bir şey vardı. Bir de bizler e, müziği bilen adamlarız. Ben müzik hocasıyım. Ne bileyim şu anda aklıma gelen Aşkın Nur Yengi olsun, Çelik olsun. Yani bunlar hep okullular yani. Hepsi bir yerden Çelik kontrbastan mezun, Aşkın violonsel çalıyor. Müziği bilerek yapan e, kişilerdik.
Yani doksanlarda bu sanatçıların patlaması tesadüfi bir şey değil.
Yok.
Altı dolu bir şeydi aslında.
Bir de o zamanlar Türkiye'deki popüler müzik piyasasını yönlendiren isimler çok önemliydi. Onno Tunç, Melih Kibar, Atilla Özdemiroğlu, hiçbiri yoklar. Garo, Garo Mafyan. O kadar değerli hocalarla beraber çalışıyorduk ki ister istemez zaten bir kalite, tabii çıta hep yüksek duruyordu.
Bir etkisi oldu.
Şimdi benim en rahat söz yazdığım melodileri İskender'in melodileri. Mesela aşkımız Allah'a emanet, dualarım yoluna. Sözleri benim, müziği İskender'in. Bir bağırsam, bir yakarsam özlemim ulaşır göklere. O da yapmış aynı şeyi yani.
Yine aynı. Yani işte şarkının orası geldi mi gülme tutuyor
Beste yaparken ne ne.
Aslında Harun'un o dik çıkışlarının sebebi sensin.
bizi, kaydedemiyoruz bir türlü mesela.
Suçlu sensin yani.
Yani ama yani söyleyebilen de o, o yüzden.
Ya öyle yapmasan belki normal gidecek.
Evet, herkes söyleyemiyor,
Pesten gidecek.
Yok ya, benim de içimden geliyor.
bulmuşuz.
Rahmetli Barış Manço'nun da vardı öyle bir nüansı mesela. Yani bu hoşuma gidiyor benim. Erkin'in bir albümünde çaldım ben. Ondan sonra e, pek bir araya gelmedik hani konserler monserler. Sonra Rıza Silahlıbo'da Ritim altmış sekiz vardı. Nükhet Duru'ya eşlik ediyorduk. Melankoli patlamıştı o zamanlar. Beni sarar melankoli ya.
Aa, çok güzel bir şarkıdır.
Askere gidene kadar orada bas çalıp vokal yaptım.
<laughs> Zaten basçı olarak bilirdik biz yani.
Asker...
Harun basçıydı yani.
Evet.
Sonradan solist olarak yani.
Sonra asker dönüşü caza yöneldim. İşte çok değerli hocalar, rahmetli Erol Pekcan, sevgili Aydın Esen. Okul aslında bu insanlarla çalışmak. Onno da bizim çaldığımız yere çok geliyordu. Onno piyano çalıyordu, ben bas çalıyordum. İşte bir gün teklif etti bana, Harun çok kafama uygun bas çalıyorsun. Yani çok tuşen, temiz çalışın, doğru notalar. Ben çünkü artık klavye çalmak istiyorum dedi. Şimdi Onno Tunç gibi benim Türkiye'de hedef aldığım bir adamdan böyle bir teklif gelmesi heyecan verdi tabii.
Heyecan verdi tabii.
Biz dedi Sezen Aksu'ya çalıyoruz dedi ve yarın...
Bir dönüm noktası diyebilir miyiz buna?
Tabii meğerse ben o gece bir bayağı bir U dönüşü yapmışım. Çünkü benim aklımda öyle hani albüm yapayım, ünlü olayım falan gibi düşünceler yoktu. Ben müzisyen Hala da öyleyim. Hala da müzisyenim. Ben hiçbir zaman star olmadım ve öyle bir niyetim de yok. Ben müzisyenim, sanatçıyım demin dediğin gibi ben sanatçıyım.
Evet.
Üretiyorum, üretken arkadaşlarımla paylaşıyorum, halkla paylaşıyorum. Meğerse ben o gece bambaşka bir hayata karar vermişim. Halbuki Onno Tunç Orkestrası'nda bas çalıp vokal yapmak Sezen'le beraber e, yetiyordu bana. Ama çok ısrar etti Sezen. Özellikle Onno'nun tabii ki.
Peki pişman mısın?
Yok, değilim.
Evet. Ya bugün olsa yine aynı adımı atardım.
Yani Yani başlangıç çok doğruydu. Onno Tunç gibi bir adamla beraber başlamak, prodüksiyonu o üstlendi çünkü.
Evet.
E, Sezen'in sözleriyle başlamak çok doğruydu. Yani hiçbir rahatsızlık duymadım ama hani öyle alışkın değilim. Yani sokakta yürürken insanların, özellikle genç kızların bana doğru eee diye koşmaları falan. <laughs> Dükkanların içine kaçıyordum ama dükkanın içine kaçtığım zaman bu sefer dükkanda çalışanlar aaa oluyorlardı. Bir öyle bir zorlanmalar yaşadım. Neyse şimdi onları e, genç arkadaşlar yaşıyorlar.
Evet.
<laughs>
Keyfini de sen yaşıyorsun.